Ey Rabbimiz, derler, bizi cehennem azabından uzak tut, çünkü onun azabı bitip tükenme bilmez. Bu ayette sadece bitip tükenmez kelimesini açıklayacağım. Kur'an'da Arapça karşılığı, garama yazıyor, kelimenin aslı, el-garam. Arapçada aşkın 14 seviyesi var. 1. el hava, 2. el sabba, 3. el şagaf, 4. el vayat, 5. el kalaf, 6. el uşk, 7. el najva, 8. el şavk, 9. el vasab, 10. el istikane, 11. el vod, 12. el hulla, 13. el garam, 14. el huyam. 13. seviyeye bakın, el garam, yazıyor anlamı sevdiğinden asla ayrılamaz demek. Zaten 14. seviyede el huyam aşkından deli olmak demek. Demek istediğim şu, cehennem ateşi kişiye öyle bir aşkla bağlanacak ki, el garam, onu hiç bırakmayacak, ateşi dünya ateşinden 70 kat daha ağır olacak, hadis. Allah çok merhametli ama azabı da çok çetin. Allah Kur'an'da öyle kelimeler seçmiş ki, bazı kelimeleri anlayınca insanı derinden etkiliyor.